H P V virüsü kadınlarda yine genital siğile yol açan bir virüs. H P V virüsün bazı tipleri sadece siğil yaparken bazı tipleri rahim ağzı kanserine yol açabiliyor. Bu tiplendirmeyi biz sürüntü alarak yapabiliyoruz. O yüzden eğer belirti vermese de bir şüphe varsa, çok eşlilik varsa ya da partnerde siğil varsa, akıntılar yoğunsa, işte et beni tarzı vajina girişinde lezyonlar çıkmaya başladıysa ertelemeden bir tetkik yapılmasını öneririm. Eğer sadece siğil yapan tipi altı on bir gibi çıkarsa bu hasta, hastalarımızda yine takip ediyoruz. Yılda bir kez yine normal simir rutin tahlillerini yapıyoruz. Ancak on altı on sekiz gibi daha riskli tiplerle karşı karşıyaysak o zaman mutlaka simir testlerini daha sık yapıyoruz. Gerekiyorsa rahim ağzı kamerayla inceleniyor, biyopsi alınabiliyor ve bu da erken dönemde bir kanser olayı varsa tespit etmemizi sağlıyor.